Bilmediğimizi çaktırmayabiliyorduk. Onun taktikleri vardı. Sen sordun madem, yarın sen araştır, sen gel. Ben hemen cevabı size vermeyeyim falan deyip geçiştiriyordun ama şimdi gençler yutmuyor onu. Bilmiyorum diyebilmek. Bir olay anlatayım size. Ankara'da öğrenciyim. Bir öğrenci kulübünün başkanı geldi. Dedi ki hocam dedi ya bir ders verin bize. Kulübümüz var. Gönüllü olarak ders verin. Hem size tecrübe olur, hem de bizim işimiz görülür dediler. Çok ısrar ettiler. Biz de kabul ettik. İki tane arkadaş gidiyoruz. İngilizce öğretmenliği bölümünde okuyan iki tane arkadaş. Ankara'da Sıhhiye Kampüsü var Hacettepe'nin, tıpçıların olduğu yer. Sıhhiye Kampüsü'nde de bir amfiyi ayarlamışlar bize. Yaklaşık 20 kişilik bir öğrenci grubu var. Dediler ki hocam biz sınırsız fotokopi, biz fotokopiyi biz karşılayacağız. Başka da hiçbir şey yok. Yani bir fotokopiyi karşılıyorlar. Ders zaten ücretsiz, biz de tecrübe kazanalım diye şey yaptık. Ha tabii onların hepsinin faydasını gördük mü? Gördük yani. Neyse iki öğretmen adayı arkadaş gidiyoruz. Kulüp başkanı ilk hafta kürsüye çıktı, bizi takdim ediyor. İşte Ramazan hocamla Nuray hocam var orada. Nuray şimdi İzmir'de. Kulakları çınlasın. Geçen ziyaret ettik onu da. İşte Ramazan hocam ve Nuray hocam Hacettepe Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünden geldiler. Bize bir gaz verdi orada. Bir 10 dakika bir girizgah yaptı. Gazı verdi de verdi, verdi de verdi bize gazı. İşte şöyle iyiler, böyle iyiler falan filan. Sonra hocam dedi buyurun dedi, ders sizin dedi. İki öğretmen giriyoruz. Adayı biri önde oturuyor. Dönüşümünü anlatacağız. Hani sıkıştığımızda da birbirimizden destek alacağız. Mantık o. Derse başladık. Daha ilk ders. Bir kelime yazdım tahtaya. Kelime herhalde şeydi. Sirk kelimesiydi herhalde. Circus diye bir kelime. Ya da circle, daire var ya, circle diye yazılıyor İngilizcesi. Bir tane parmak kalktı arka sıralardan. Dedim buyurun. Hocam dedi bir şey merak ediyorum dedi. İngilizce'de dedi bazı kelimeleri, C ile başlayan bazı kelimeleri S diye telaffuz ediyoruz. Bazılarını K diye telaffuz ediyoruz. Bunun nedeni nedir? O zamana kadar da hiç bu sorunun cevabını hiç öyle bir şey de aklıma gelmedi. Lisede hazırlık okumuşum. Ya öyle öğrendik. Kulak dolgunluğuyla bazı şeyleri öğreniyorsun ve sebebini sormuyorsun. Böyle bir şey. Şimdi soruyu sordum. Çok bir zamanım da yok. Şimdi bilmiyorum diyeceğim ama en önde kulüp başkanı var. Öyle bir gaz vermiş ki bize. Bilmiyorum demek içimden gelmedi. Önde Nuray var. Nuray'la göz göze geldik. Nuray'a baktım. Nuray şöyle yaptı.
Dedim ki yalnız başıma kaldım. Yani Nuray ben bilmiyorum dedim, kendi başınasın. 2 saniye düşündüm, dedim ki ya bu sorunun cevabı çok basit. Dedim C'den sonra, verdiğim tahtadaki örneğe baktım. C'den sonra ünlü bir harf gelmiş dedim. Circle, bakın C'den sonra I gelmiş, S diye telaffuz etmişiz. C'den sonra ünsüz gelirse dedim, K olur dedim. Mesela clean dedim. Cry dedim mesela.
Coca-Cola mı hocam?
Aynı öğrenci bir daha parmak kaldırdı. Hocam dedi, siz böyle dediniz ama dedi, mesela dedi can var dedi. Can. Onu dedi K ile okuyoruz dedi. İşte bir kere bir yola çıktık ya.
Yalana devam.
Bilmiyorum demedim ya bir kere. Kesinlikle. Ama şöyle dedim ki arkadaşlar dedim. Can dedim modal verb. Yani yardımcı fiil. Yardımcı fiil olduğu için istisnalar kaideyi bozmaz. Allah'tan bir daha parmak kaldırmadı. Cat dese benim teori çöktü.
Coca-Cola da çöktü.
Car dese, yok car dese, araba dese, kedi dese bitti yani. Benim teori baştan çöktü. Ya onu da istisna deyip çıkacaktık işin içinden.
Evet.
Yani artık bulabildikleri hepsini.
Gerçeği ne peki hocam? Niye öyle?
Gerçeğini öğrendik. İnce ünlü gelirse S. Kalın ünlü gelirse K. Sessiz harflerde de H hariç diğerlerinde K.
Yaklaşmışsınız ama hocam.
Dolayısıyla efendim ya, yaklaşmışım ama tam da doğru değil ama yaklaşmışım evet.
Cevapta da yaklaşmışsınız ama.
Yani şöyle oldu zaten, çıktık. Nuray geldi yanıma. Dedi Ramazan dedi, ben dedi bu sorunun cevabını dedi bilmiyordum dedi. Anladım zaten dedim, hemen kafana yedin dedim. <laughs> Ben orada tek başıma kaldım. Dedi bravo dedi, ben dedi bilmiyordum dedi. Kız dedim ben de bilmiyorum zaten dedim. Şey yaptım dedim. Teori çöküyordu az daha dedim. Car dese bittiydi benim işim dedim. Aa dedi evet dedi doğru söylüyorsun dedi. Onun da aklına gelmemiş. Yani dolayısıyla bilmiyorum diyebilmek, samimi olabilmek. Bilmek zorunda da değiliz. Yani.